Üste çıkabilir miyim ki zaten? Yani istesem de bunu yapabilir miyim? Senin ailen varken. İnsan üzerine o kadar güzel çullanıyorsunuz ki nefes alamıyorum, nefes.
Lan sen mi nefes alamıyorsun? Senin yüzünden babam kalp krizi geçiriyordu be. Abim de sen halamın gırtlağına yapıştı.
Bana ne ya? Bana ne? Ben mi yaptım? Kendi suçu değil mi?
Ne demek kendi suçu lan? Kim söyledi halamın rüşvet aldığını?
Ben söyledim.
Ha bir de kabul ediyorsun ha?
Kabul ediyorum. Bir de sor bakalım o abine kabul edecek mi Ferhan'ı kaçırdığını?
Yapmamıştır. Niye yapsın ki?
Yapmamıştır mı? Yapmamıştır. Çünkü senin abin bu kızım bu. Senin ailen bu. Biri gider rüşvet alır, öbürü gider babasını vurdular diye katil kaçırır. Ya benim babamın katilini kaçırır, kardeşi gelir benden hesap sorar.
Vardır bir bildiği.
Ya sen...